Biraz da ilişkilerde kırmızı bayraklardan bahsedelim. Şimdi eğer bir kişi iletişim kuramıyorsa, duygusal iletişim normal iletişimden farklı bir şey. Örneğin bir konuda zorlandığı zaman o zorlandığı konuyu, duygusal olarak zorlandığı konuyu karşı tarafa suratına fırlatır gibi fırlatıyorsa bu olgun bir davranış olmuyor. Veya kadın olarak veya erkek olarak çeşitli rolleri tam anlamıyla giyinemiyorsa, örneğin erkekse ve kadından para istiyorsa veya kadınsa ve erkeğe para vermek istiyorsa, bu rollerden çıktığı zaman da insan ilişkinin akışını bozmaya çalışıyor oluyor. Yani kadının bir yeri var, erkeğin bir yeri var ve bu ilişkiler de önemli. Ama konu şu ki zaten duygusal iletişimi zayıf insanlar yine duygusal iletişimi zayıf insanlarla birlikte oluyorlar. Duygusal iletişimi kuvvetli bir insan, duygusal iletişimi tam anlamıyla açık olamayan veya açıklık adı altında aslında patavatsızlık yapan veya çok fazla sınırlara giren insanlara da zaten hemen kırmızı bayrağı kaldırıyorlar. Yani gerçekten duygusal olgunluk demek aslında ebeveynlerle ilgili kafada bir öfke, kaygı veya pişmanlık veya o tip bir negatif duygu olmaması demek aslında. Yani ebeveyn dosyalarının kapanmış olmasıdır aslında. Ve ilişkilerde kırmızı bayraklara geri dönersek, şimdi karşı tarafta bir takım sorumlulukları alamıyor olması, özellikle kadın takipçilerime buradan sesleniyorum. Erkeklerde de dep olabiliyor. Erkeklerde de ruhsal sorunlar olabiliyor. Yani onların da bir duygu durumları var, yok değil. Her ne kadar açık iletişim, gerçi erillerde çok rahat duygularını açamıyor olsalar bile, kendi duygularına da rahatça bakamıyor olsalar bile ve aileler tarafından şımartılmış olabiliyorlar. Kadına değer toplumda genel anlamda düşük olduğu için, kendi anneleri değer görmediği için kadına değer vermeyi tam bilemiyor olabiliyorlar. Ne olursa olsun bu kırmızı bayrakları görebilmek için de bir takım kişilik yapılarını anlamak Narsistleri zaten tanıyoruz. Yani narsistlerin narsist olduğunu anlıyorsan eğer. Başka kırmızı bayraklar da var. Yani özellikle sen ilgiyi kestiğin zaman sana ilgi gösteriliyorsa, mesela ilginin nerede bozulduğunu görmen lazım. Yani neye göre olgunluğunu kaybedip aa kaçıyorum dediği önemli. Çünkü bizim aradığımız şey kaçmayan insan. Çünkü ilişki demek diyalog demek. Diyalogtan, zor diyalogtan kaçmayan insan olması lazım. Dolayısıyla zor diyalogların içinden sen kendin de daha geçemiyorsan o zaman güvenli bağ kurmak için zor diyalogları bazen arkadaşlarınla, kardeşinle, annenle, babanla da yapman gerekecek. Zaten sen bu zor diyalogları yaptıkça hem sen olgunlaşacaksın hem o diyaloğu yaptığın insanla arandaki negatif duygular dağılıp gidecek. Ve en önemlisi duygusal iletişim dışında ve zor diyalogları başarmak dışında karşı tarafın duygusal durumunu anlamak lazım. Yani karşı taraf daha önce ilişkilerinde ne yapmış? Daha önce yaptığı şeyi artık yapmıyor olabilir Zeynep. Yapıyordur. Eğer aldatma varsa işin içinde bundan bahsediliyordur. Aslında bu kırmızı bayrakları biz hep görüyoruz ama önemseyemiyoruz yeterince. Yani yeterince kırmızı bayrakları önemseyen her insan aslında yanlış ilişkiye girmekten kurtulabilir. Ama eğer kırmızı bayrakları görmezden gelirsek bu sefer işin içinden çıkamıyoruz. Bu sefer de diyorsun ki her şeye kırmızı bayrak mı diyeceğiz? Tam olarak öyle de değil. Bazı şeylere şans tanımak ama bazı şeylerin kötüye gideceğini tahmin edebilmek. Tabii herkesin kırmızı bayrakları da kendi bilinçaltından geliyor. Bunu unutmayalım. Yani aslında anne babamızın ilişkisinde alarm vermiş şeylerin hepsini zaten hayat bize sunuyor. Biz onlara bakmazsak zaten onları çekecek senin bilinçaltın. Herkes kendi aile kodlarıyla, kendi bağlanma kodlarıyla ilişki çekiyor. O zaman demek ki senin atıyorum baban annene güvensiz hissettirmiş, aldatmış. Seni bu konuya dikkat etmen ve aldatmakla ilgili atıyorum mesela bütün kırmızı bayrakları değerlendirmen gerekiyor. Ne mesela? Duygusal iletişim kurmaya zorlanıyorsa, bir insan ihtiyaçlarını kolayca belli edemiyorsa, yani kolayca belli edemediği zaman ihtiyaçlarını, bu ne demek? Yani benimle daha çok vakit geçir diyemiyorsa karısına adam, o zaman dışarıda mutluluğu tabii ki arayacaktır yani gibi.
Yani bütün olay bu aslında. Yani senin kendi bilinçaltını tanıma, kendi travmalarını tanıma, neyden hayatta korkuyorsun bunu iyi tanıma ve bu konuyla ilgili korkunun üzerine çalıştıkça zaten ne oluyor? Korkunun üstüne çıkmaya başladığında ortalıkta bir patern olduğunu görüyorsun. Yani o aldatan insanın aslında hep aynı benzer özellikler gösterdiğini anlıyorsun. Ya da o ilgilenmeyen insanın ya da sonradan ilgilenmeyen insanın aslında işte sen kendini geri çektiğin zaman sana ilgi gösterdiğini görüyorsun. Hani sen çok ilgilendiğin zaman geri kaçtığını görüyorsun falan. Yani hani insan yapılarını anlamaya başlıyorsun ve aslında bu kırmızı bayraklar da bu zaten böyle, evet, hı hı gibi bir yere gelebiliyor. Bu önceden çok ön yargıyla bakmayı gerektirmiyor aslında. Görmek sadece. Kırmızı bayraklarla ilgili şunu söyleyebiliriz. Her insan mutlaka daha sonra yapacağı şeyle ilgili mutlaka tüyolar veriyor. Eğer bir insan daha önceki ilişkilerinden işte ilişkinin sonuna doğru başkasıyla tanıştım gibi bir şey anlatıyorsa, yani hani anlatabiliyor muyum? Demek ki ilişkinin sonuna doğru veya seninle ilişkine başladıysa, başlarken biri varsa, yani bunlar önemli faktörler. Aslında biliyoruz ama görmüyoruz bu kırmızı bayrakları. Ve tabii bir ilişkiye senin başladığın zaman da önemli. Sen kendini hiç güvende hissetmediğin bir döneminde tanıştığın bir insanla tabii ki güven sorunları sonradan da yaşayabilirsin. Yani tanıştığındaki frekans da önemli oluyor. Ve bir takım kırmızı bayrakları kızlar kendi aralarında konuşuyorlar ama bir türlü gerçek hayatta uygulamıyorlar. Uygulamaya geçebilmek bir güç. Uygulamaya geçebilmek, seçimlerini bu kararları verirken bu kırmızı bayrakları görerek yapabilmek bir güç, bilincin gücü. Bilinçli davranış herkeste her zaman olamayabiliyor. İlişkiler duygusal konular. Kendimizi yargılamayalım. Kaldı ki daha önce yüz mimikleriyle ilgili video çekmiştim ve hani bazen insanlar gerçekten çok olmadıkları bir insan gibi de görünebiliyorlar. Yalan da söyleyebiliyorlar. Ve konuyu toparlayacak olursak ilişkilerde kırmızı bayraklar. Evet, o zaman biz yeşil bayraklara bakalım. Aslında bu daha da güzel oluyor. Çünkü yeşil bayrak bulmak kolay değil. Ama gördüğümüz zaman daha önce gördüğümüz hiçbir şeye benzemediğini anlayacağız. Çünkü güvenli bağ kuran insan gerçekten az. Dolayısıyla bu insanları çölde Su bulmuş gibi karşılayabilirsiniz. Örnek veriyorum, duygusal iletişimi kuvvetli, duyguları açık ve ilişkide orada olmaya istekli olması değil, konuştuklarıyla yaptıkları tutarlı ve duyguları zor bile olsa tertipli bir şekilde izah edebiliyor olması, yardım kabul edebiliyor olması, ihtiyaçlarını güzel ortaya koyabiliyor olması, benim şuna ihtiyacım var senden gibi. Ve şunu anlayalım, ilişkilerde çoğu zaman, neredeyse her zaman nasıl başlıyorsa öyle gidiyor. Eğer bir konuda seni hayal kırıklığına uğratıyorsa, örneğin geç kalıyorsa, gelmiyorsa, verdiği sözü tutmuyorsa, bunlar hep kırmızı bayrak. Yani hangi konuysa o, senin bilinçaltından anne baba ve kendi bağlanma kodlarından dolayı maalesef bilinçaltına hapsettiğin bir takım negativiteler vardır. Ve onları tekrar tekrar ilişkilerde görüyorsundur. Ve ilk başta canını acıtıyordur. Aa boş ver geçti diyordur. Göz görüyor işte ondan sonra unutuyor falan. Hani böyle durumlar oluyor ve insanlar neylerin onu hayal kırıklığına uğrattığını sonradan unutuyorlar. Ama 1, 2, 3, 4, 5, 10. da aa bu hep oluyor demektense zaten hep olabileceğini anlamak. Yani bir evlilikte işte hasta oldum, beni doktora götürmedi diyene kadar bunun her zaman öncesi oluyor. İşte hasta oldum, beni doktora götürmedi. Tabii ki götürmedi. Çünkü daha zaten ilk buluşmaya geç geldi, ikinci buluşmayı ekti, 100. buluşmayı ekti. Yani hep hep bunu yaptı, yaptı, yaptı. Ondan sonra işte doğumda yalnızdım. İşte ne bileyim annem vefat etti, yalnız kaldım, yalnız bıraktı. Tabii ki çünkü daha önce hiçbir zaman zaten çok derin duygusal konularda sana alan tutmadıysa o başına gelecek olayda da yine alan tutmayacaktır. Yani aslında insan biliyor ama bu konuda düşünmemiş olabiliyor. Bir konuda düşünmemek, işte o konuyu yeterince irdelememek de böyle bilinçsiz kararlar vermemize sebep oluyor. Ve bu çok normal. Bunun için de kendini harap etme, artık biliyorum de.